Peki iki bin yirmi beşi diğer, e, yönleriyle, boyutlarıyla konuşacak olursak neler bekliyor yılın geri kalanında bizi?
Ocak ayı özellikle ve Şubat ayı hatta Mars Retrosu'nun etkin olduğu aylar.
Hı hı.
Şimdi Mars Aslan Burcu'nda retro yapıyor Ocak ayında ama ortası itibariyle Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Ve bunu niye söylüyorum? İlk iki ay yani Şubat'ta her şey böyle hayal ettiğimiz gibi çok hızlı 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 pek olmayacak gibi biraz tökezlemeler var. Bir de bu yılın şöyle bir özelliği var. Şubat sonunda Mars retrosu bitiyor. bir Mart on dört Nisan'da Venüs retrosu var.
Hı hı.
Ee, tam o arada da bir Merkür retrosu var. Yani sistem böyle Nisan'a <laughs> kadar yani evet ilerle gerile, ilerle gerile.
Mehter. <laughs> Kilit.
Bari burada da bir not düşelim.
Hı hı.
Venüs retroları özellikle evlilik, nişan, nikah yani bu gönül işleriyle ilgili işlemler konusundaki en berbat zamanlardır. O yüzden bir Mart on dört Nisan arasında özellikle bu konuları denk getirmemekte fayda var.
Nişan, nikah.
Nikah yani o tarz hani e, ev değiştirme de olabilir ama en çok gönül işleriyle ilgili böyle resmiyet içeren konuları çok buralara denk getirmemekte fayda var.
Ev değiştirme sayılır mı? Hı hı. Estetik dahil önermezsin değil mi?
Onu da yine önermiyoruz. Çünkü Venüs güzellikle ilgili.
Güzellikle ilgili, evet.
O yüzden bir Mart on dört Nisan'ı pas geçelim. Ama buradan neyi anladık? Nisan'a kadar hep retro var.
Evet.
Hep bir ileri bir geri bir ileri bir geri. Yani buradan şunu anlıyoruz. İlk dört ay biraz yavaş geçecek.
Retro enerjili öyle mi?
Aynen.
İlk dört ay.
Evet, biri bitecek, biri başlayacak. Hatta bize de okuyucu kızacak. Yine retro <laughs> anlatıyorsun, yine retro. Burada ne yapabiliriz? Demek ki geçmişimizi masanın, yani karşımıza alıp orada çözmemiz gereken şeyler varsa çözmemiz gerekiyor. Yüzleşmemiz gerekenler varsa, yarım kalan şeyler varsa onları toparlamamız gerekiyor. Ve bir de bir konu daha var. on iki Ocak'ta ay düğümleri, bu da ruhsal rotayı gösterir. Onlar da burç değiştiriyor yılın başında.
Hmm, güzel.
Kuzey ay düğümü balığa geçiyor. Güney ay düğümü başağa geçiyor. Hepsini birleştirelim. İlk dört ayda şu var. Kuzey düğüm balık teslimiyeti gösterir ama buradaki romantik şeyden bahsetmiyorum. Her şeye kendimi saldım bırakıyorum değil.
Hı hı.
Demek ki ilk dört ay o mehteri kabul etmek durumundayız. Yani niye olmuyor, neden olmuyor?
Kabule geçiyoruz.
Ha, neden yavaş gidiyor yerine bu yavaşlık içinde ne yapabilirim?
<laughs>
Ya da halı altında bir şey kalmış mı? Neden? Çünkü bizim aslında yılımız uçağın motorları Nisan'da çalışmaya başlayacak tutulmalar olduktan sonra. O yüzden dört ay biraz daha yavaş tempo ile gideceğiz ama sonra bir anda da roket gibi rokete takıyoruz.
Hmm, güzel.
İlk dört ay aslında öğrenmemiz gereken şeylerden biri de birazcık şu bence. Kendimize dönmek. Ama kendimize dönmekte kastım şu, biraz da yüzleşmek.
Hı hı.
Yani o bunu yaptı, bu şunu yaptı, tüm herkes kötü, ben kurbanım.
Ya da işte ilişkim bozuldu çünkü Merkür retro yüzünden. Şu başıma geldi Mars retro yüzünden. Belki bizim de kendimize dönüp değiştirmemiz gereken davranışlar vardır. Belki bitirmemiz gereken ilişkiler vardır. Belki söylememiz gereken artık buramıza kadar gelen sözler vardır. Ve bunları yapmadığımız için dış dünyayı suçlamak doğru bir şey değil belki de.
Değil. Evet, evet.
Bu dört ay işte bize bunu geliştirme gücünü veriyor. Bence o yüzden önemli. Ve bu hesapları kapatırsak yılın geri kalanına daha roket gibi ve daha tempolu bir şekilde girebiliriz.
Çok güzel.
O yüzden önce bir iç dünyamızı süpürüp temizlemeliyiz. Ve sonra ne olacak? Evet, Mart ayına gelince tutulmalar dönemine gireceğiz. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Bu da şeyi haber veriyor bize artık. Toparlayalım arkadaşlar. Yani sınav kağıtları yazıldı, geçmişle ilgili toparlayalım dedi.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ve artık geçmiş yüzleşme, o şu bu enerjisinden çıkmak üzereyiz. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Bunu çok önemli buluyorum.
Hı hı.
Çünkü yirmi dokuz Mart'taki Koç burcundaki güneş tutulması benim gözümde yılı asıl başlatan enerji.
Öyle mi?
Evet.
Aa, yıl esas bu tarihte başlayacak yani.
Çünkü yani benim kafamda aynen bu ki aslında şu var. Hani bir Ocak'ta yılbaşı kutlama kavramı aslında yeni bir şey.
Evet.
Günün sonunda bakarsan hani çok uzun süre bahar gün dönümleri yılbaşı olarak kutlanmıştır. Biz de bu sene biraz öyle bir şey <laughs> yapacağız aslında.
Sen otuz Mart'ta mı kutlayacaksın?
Ha, otuz Mart'ta kutlayabiliriz.
<laughs>
Çünkü yani hakikaten zaten işte gezegenler Neptün, Satürn Koç'a geçmeden hemen önce böyle fragman gibi güneş tutulması Koç'ta başlayacak ve biraz arıza bir derece olan yirmi dokuz derecede olacak. Bu da şunu gösteriyor. Tamam, dört ay böyle yavaş yavaş gittik, sakin sakin gittik ama bir anda birkaç çok hızlı çıkacağımız için yalpalayabiliriz.
Aha. Sıfırdan yüze çok hızlı çıkacak.
Ya da bir anda dengemiz gazabiliriz ve Koç öfkeli de bir burç.
Gaza gelebiliriz.
Bireysel düzlemde bu biraz hani tutmayın küçük enişteyi enerjisi getirebilir.
Evet, evet.
Dünya çapında bakarsak özellikle ne getirir? Savaş, gerilim, aksiyon, kaos dediğimiz konular evet buralarda bence çok artabilir.
Hı hı.
Ocağın ilk iki haftası ve özellikle Mart ayı militer aktivite, hani Orta Doğu olsun, Amerika, Rusya olsun bence denklemi biraz değiştirecek ve ortalığı da gerecek olaylara sahne olabilir. Çünkü çok yoğun bir savaş enerjisi var burada. yirmi dokuz Mart'tan hemen sonra otuz Mart'ta Neptün Koç'a geçiyor.
Hı hı.
Şimdi yani tutulmadan da tam bir gün sonra. Bunu çok anlamlı buluyorum çünkü biz senelerdir Neptün balık enerjisi içinde, e, Neptün balık ne demek? Onun içinde böyle sislerde yaşadık. Kastım şu.
Hı.
Neptün balık döneminde son on senede neler oldu? Astroloji ilgi arttı. Spiritüalizme ilgi arttı.
Çok. New Age bütün akımlar.
New Age, bütün akımlar ve evet olumlu anlamda bakarsak insanlar makine gibi yaşamak yerine işte özlerini merak ettiler, önceki hayatlarını merak ettiler.
Aha.
Ama her şey gibi Neptün balığın da bazı kusurları var. O da ne?
Uyuşukluk, bağımlılık ve hayallerde kaybolma. İş neye döndü? Hiçbir şey yapmayalım, manifest edelim gelsin. Ya da körü körüne biri bir şey diyorsa ona yüzde yüz inanalım. Hani bu siyasi de olabilir, düşünsel de olabilir. Ve Neptün balık çok, nasıl diyeyim, çözen ve dağıtan bir enerjidir. Kişinin kimlik bilinci kalmaz. Ve iş neye döndü? İşte bir şey moda oluyor, herkes onu yapıyor.
Bravo.
Herkesin işte yüzü, kıyafeti, osu busu dizayn haline gelmeye başladı. Neden?
Tek tipleşiyor.
Tek tipleşme kesinlikle. Ve artık günümüzde neye geldi iş? Hani insanlar hani otantik olunca eskiden belki kusur gibi gördüğü şeyler artık ne diyoruz? Aa, ne kadar doğal, ne kadar güzel demeye başladık. Özetle Neptün balık bizi biraz da kimliksizleştirdi. Ve rüzgarda böyle sisler içinde savrulur bir halde gezdik. İşte birileri dedi ki şunu yaparsanız gökten para gelir dedi. İşte bunu yaparsanız bir anda aşkı bulursunuz dedi.
Hı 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 hı.
Bulduk mu bir şey pek <laughs> sanmıyorum. Ama Neptün'ün Koç'a geçişi de şuna gösteriyor. otuz Mart'ta başlayacak. İlk tertibini yirmi iki Ekim'e kadar sürdürecek. Yani bu da ne demek?
Hı hı.
Yılın çoğunda Neptün Koç enerjisi etkin. Ama sonra bir ara yine balığa dönecek. Yine bir düşeceğiz. Sonra kalıcı olarak Neptün Koç'a iki bin yirmi altıda girecek, yıllarca orada. Bu ne demek? İnsanlar yavaş yavaş şunu sorgulamaya başlayacak. Ya kardeşim ben kimim? Bu burun, bu ağız, bu kulak, bu el benim mi?
Hı hı.
Üstüme giymemi istedikleri şeyler benim seçimim mi?
Benim mi? Hı hı hı.
İzlediğim programlar, tuttuğum işte takım, düşündüğüm şeyler bana mı ait?
Bana ait.
Ya da biri mi bana öğretti? Özetle insanlar Neptün Koç bireyselleşmenin yüceltilmesi anlamına gelir ama burada şeyden bahsetmiyorum. Böyle narsist, kapitalist bir ben, ben, ben değil.
Hı hı hı.
Daha ruhani bir soru. Ben gerçekten kimim?
Çok güzel. Çok güzel ama bu. Kulağa güzel geliyor.
Bu benim çok hoşuma giden bir etki.
Evet.
Ve bir anda insanlara işte umutla ya da korkuyla pazarlayan, hani bunları insanlara e, pompalayarak güç almaya çalışan insanlara yavaş yavaş insanların ya sen ne diyorsun ya? Hani diyorsun bir şey de hani bu gerçek değil ve ben buna inanmıyorum deme dönemine giriyoruz.
Hı hı.